Merhaba arkadaşlar. Bugün aritmetik olarak toplama işleminin elektronik devresi nasıl hazırlanır konusunu ele alacağız. Böyle bir sistemin tasarımı için öncelikle ikili sayı düzenini anlamamız gerekir. Bu yüzden konuyla ilgili en temel bilgiyi vererek başlamak istiyorum. Biz gündelik hayatta ondalık sayı düzeni kullanıyoruz. Ama bilgisayarlar için sadece 1 veya 0 yani ikili sayı düzeni vardır. Bu durumda bizim söylediğimiz bir rakamı bilgisayarın anlayabilmesi için o rakamı ikili sayı düzeninde tanımlamak gerekir. Ekranda ikili sayı düzeni basamakları vardır. Biz normalde basamakları sayarken birler, onlar, yüzler, binler diye adlandırıyoruz ve 10 ve onun katları şeklinde sayıyoruz. Burada 2 ve 2'nin katları şeklinde gözükmekte. En sağda birler basamağı, sonra ikiler, sonra dörtler, sonra sekizler, 16'lar, 32, 64, 128 şeklinde ilerleyen basamaklar yer alır. Bunun için bir örnek yaparak başlayalım. Örneğin bizim 5 olarak tanıdığımız bir rakamı bilgisayara anlatırken 2 ve katlarından oluşan basamaklara yerleştirmemiz gerekiyor. 5 rakamı için dörtler basamağına ve birler basamağına bir rakamı koyuyorum. İkiler basamağında 0 var. Böylece 1, 0, 1 ifadesi bilgisayar için 5 rakamına karşılık gelecektir. Peki 7 rakamını yazmak istesek o zaman da dörtler basamağına 1, ikiler basamağına 1 ve birler basamağına 1 yazmamız yeterli olacaktır. Şimdi bir de 13 rakamını deneyelim. 13 için önce 8'ler basamağına 1 yazıyorum. Sonra 4'ler basamağına, böylece 12 oluyor. 2'ler basamağına 0 ve 1'ler basamağına 1 yazdığımda 13 rakamını elde ediyoruz. 26 sayısını deneyelim. Önce 16'lar basamağına 1 rakamını koyuyorum. Daha sonra 8'ler basamağına, böylece 24 oldu. 2'ler basamağına 2 ve diğer basamaklara 0 koyarsam 26'yı yazmış oluruz. Örneklerimize devam edelim. 44 yazmak istesem 32'ler basamağına 1 koyarım. Daha sonra 16'lar basamağına 0, 8'ler basamağına 1, böylece 40 oldu. Ve 4'ler basamağına 1 yazarsam diğerleri de 0 olduğunda 44 rakamını elde etmiş oluruz. Peki 67 yazmak istesek ne yapabiliriz? Bu sefer 64'ler basamağı var. Oraya 1 koyarak başlıyorum. 3 sayısına daha ihtiyacım var.
Bakınız 2'ye kadar 0 yazacağım. İkiler basamağına 1 koydum. Böylece 66 oldu. Birler basamağına 1 koydum. Böylece 67 oldu. Son bir örnek daha yapalım. Bu seferki sayımız 85 olsun. Bunun için yine 64'ler basamağına 1 yazıyorum. Daha sonra 16'lar basamağına 1 yazıyorum. 80'e ulaşıyorum. Şimdi 5 sayısına daha ihtiyacım var. Bu yüzden 4'ler basamağına 1. En sonunda da 1'ler basamağına 1 yazarsam 85'i bulmuş olurum. İkili sayı düzeninde toplama nasıl yapılır? Bu konuya odaklanalım. 1, 1, 1, 0 şeklinde ikili sayı düzeninde sayılar var. Bununla 1, 0, 1 yine ikili düzendeki sayıyı toplayacağım. Toplama işaretini koydum. En sağdan başlıyorum. 0, 1 daha 1. Hemen yanında 1, 0 yine topladık. 1 ile 1'i toplayınca 2 elde ediyoruz ama 2 yazamıyorum. 0 yazdım ama elde var 1. O 1'i de en alta yazalım elde diye. Bir sonraki 1 ile toplayacağız. Yine 2 ediyor. Bunun yerine 0 yazıyorum. Yine elde 1 var. O son eldeki 1'i de en sola yazıyorum. Böylece 1, 0, 0, 1, 1 değerine ulaşıyoruz. Tüm rakamları ondalık sayıyla ifade edersek yukarıda 14 var. Aşağıdaki ifade ise 5 rakamına karşılık geliyor. Çıkan sonucun 19 olması lazım. 16, 2, 1 daha gördüğünüz gibi 19'u veriyor. Bir başka örneğe bakalım. Bu sefer 32'ler basamağını da ekleyelim sol tarafa. 1, 0, 1, buraya 0 koyalım, 1 ve 0 koyalım. Şimdi bu rakamla yine aşağıya böylesine yazıyorum rakamları. 16'lar basamağına 1 koydum, 8'ler basamağına 1, diğerleri 0, sadece son basamağa 1 koydum. Şimdi yine topluyoruz. En sağdan başlıyorum. 1, burası da 1, burada 0, burası 2 ama elde var 1 olacak 0 yazdıktan sonra. O eldeyi sol tarafta toplayacağım. 16'lar basamağındayım. Bakın parantez içine yazdım. 1 ile 1'i topladık. Yine 2, yine elde 1 var. 32'ler basamağına o eldeyi aktarıyoruz. Burası da 2 ediyor ama 0 yazıyoruz. Elde var 1. Onu da 64'ler basamağına eklemem lazım. Ondalık olarak kontrol ettiğimizde üst tarafta 32, 8 daha 40, 42 rakam var aslında. Aşağıda ise 16, 24, 25 rakam var. Topladığımızda aslında 67 eder. 64'ler basamağı ve 2 ve 1 onların da toplamı 67'yi bize verecektir. 64'ü şu anda gösterdim. Evet, 67 rakamı karşımıza çıkıyor.
Şimdi gelin bir model oluşturalım. Bu modelde A ve B harflerini kullanalım. İkisi de ya 0 ya 1 olacak. Bunlar toplandığında T harfiyle toplamı gösterelim. Eğer elde bir rakam varsa onu da E harfiyle gösteriyorum. Böylece bu sonuç olarak karşımıza çıkacak. Elde olması durumunda toplanmak üzere bir sonraki basamakta E üst olarak işaretledim. E üst yine A ve B toplandığında toplam verecek. Elde yine bir şey varsa aşağıda parantezle yine E'yi gösterdim. Basamaklar devam ediyorsa o eldeki E harfi bir sonraki basamağa E üst olarak tanımlanacak. Yine A ile B ile toplanarak ilerleyip toplam değerini verecek. Evet, genel yapı bu. Az önceki modelde kullandığım harfleri sayılara dökelim. Böylece bir ihtimaller tablosu hazırlayalım istiyorum. E üst demin bahsettiğim elde olan değer. A ile B bunlar girdiler. Özellikle mavi yazdım onları. Sağ taraftaki toplam ve sadece E harfi çıktılar. Böylece mavilerde hangi rakamlar olursa kırmızılarda neleri görürüz gibi bir seçenekler listesi ya da olasılıklar listesi hazırlayacağız. E üst 0, A 0, B 0 olabilir. Bu durumda T yani toplam ve elde 0 olacaktır. E üst A veya B'den herhangi birisi 1 olabilir. Bakın 1, 0, 0, 0, 1, 0 veya 0, 0, 1. Bu durumda çıktılar toplam kesinlikle 1'i verir. Elde 0 vardır. Bunları da işaretleyelim. Bir başka seçenek girdilerden iki tanesi 1 alabilir. 1, 1, 0, 0, 1, 1 veya 1, 0, 1. Bu durumda ise toplam 0 verecektir. Ama elde olan 1 olacaktır. Son bir ihtimal daha var. Hepsi 1 olabilir girdilerin. Bu durumda hem toplam hem eldeki değer 1'i verecektir. Bu yapıyı kolaylaştırmak için bir de gruplayalım. Girdilerin 0 olduğu durum var. Girdilerden herhangi bir tanesinin 1 olduğu, diğerlerinin 0 olduğu, girdilerden iki tanesinin 1 olduğu durum var. Bir de girdilerin hepsinin 1 olduğu durum var. Bu şekilde kategorize ettik. Arkadaşlar Minecraft'a geçersek sol tarafta girdilerimiz var. Neydi girdilerimiz? B harfi, A harfi ve girdi olan E harfiydi. Sağ tarafta ise T harfi çıktımız ve E üst var. O da çıktı olan E üst durumundaydı.
A harfinin önündeki lambayı 1 yapıyorum. Diğerleri 0. Daha öncesinde konuşmuştuk. Bakın toplamın önündeki lamba yanıyor. Yani 1 değerini alıyor. E üst hala 0. Eğer ben herhangi iki tanesini yakarsam bu durumda bakalım ne olacak. Bakın eldeyi yakıyorum. Böylece iki tane birim var girdi olarak. Bu sefer toplam 0 ama E üst 1 değerini alıyor. E üst lambası yandı. Bir diğer seçeneğimizde üçü birden 1 olabilir demiştik. Bu sefer B harfinin önündeki lambayı da yakıyorum. Üçünü de 1 olarak girersek hem toplamda hem elde de lambalarımız yanacak. İkisi birden yanacak. Bu sistemi nasıl kurduğumu bir sonraki videomda anlatacağım. Ama modelin çalışma şekli bu olacak. Böylece bir basamak içindeki toplama yöntemi olarak bunu kurgulayabileceğiz.